Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. Sahihi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab diyor ki bir kimse İslam'a girmeden önce bir insanla konuşmamayı adar veya yemin eder. Sonra da Müslüman olursa adağını veya yeminini yerine getirmesi gerekir mi? altı bin altı yüz doksan yedi. İbn Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Ömer, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme cahiliye devrinde iken Mescid-i Haram içinde bir gece itikaf yapmayı adamıştım. Adağımı yerine getireyim mi diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adağını yerine getir buyurdu. Bakın kardeşlerim, bu adak iman etmemiş bir kişiye bile zorunluluk kılıyor yani. O Müslüman olmadan önce böyle bir vaat verdiyse, yani böyle bir söz verdiyse o sözü yerine getirmesi gerekiyor. Yeni bir bab, üzerinde bir adağı olduğu halde ölen kimse babı. İbn Ömer, annesi Kuba Mescidinde namaz kılmayı adayan bir kadına, annen adına onun adağını yerine getir ve Kuba Mescidinde namaz kıl diye emretmiştir. İbn Abbas da İbn Ömer'in sözü gibi söylemiştir. altı bin altı yüz doksan sekiz. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Said İbn Ubade, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme annem üzerinde adak borcu olduğu halde vefat etti diyerek bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona annesinin adak borcunu yerine getirmesini buyurdu. Zuhri şöyle dedi. Bu olaydan sonra adağını gerçekleştiremeden diyor, ölen kişinin adağını yerine getire, getir, getirilmesi kanunlaşmış oldu diyor. Evet kardeşler. altı bin altı yüz doksan dokuz. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Kız kardeşim hac yapmayı adadı. Ancak hac yapmadan öldü. Yapamadan öldü. Ben onun adına hac yapabilir miyim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, onun yerine vekaleten hac yap. Şayet onun bir borcu olsaydı onu ödemez miydin? Allah'a olan borcunuzu da ödeyin. Allah vefaya borcu ödenmeye Allah diyor vefaya yani borcu ödenmeye daha layık olandır. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab, sahibi olmadığı şey hakkında diyor ve günah işlemede adak adamak babı. altı bin yedi yüz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim Allah'a itaat etmeyi adamış ise Allah'a itaat etsin. Her kim de Allah'a karşı günah işlemeyi adamış ise Allah'a karşı günah işlemesin. Evet kardeşlerim, şer işte yemin ediyor, etti adam ya da şer işi yapmaya dedi ki şuna yapacağım. Vallahi bunu, bunu yapacağım dedi. Kendine bunu şart kıldı. İşte diyor onu yapmasın. Bu işte yapmasın. Onu yapmaması onun için daha evladır. Evet. altı bin yedi yüz bir. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki oğlu arasında onlara diyor, iki oğlu arasında onlara dayanarak yürüyen yaşlı bir adam gördü. Ve bunun neyi var diye sordu. Oğulları Kabe'yi yürüyerek, Kabe'ye diyor yürüyerek gitmeyi adadı dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bunun kendisine eziyet etmesini, Allah'ın diyor bunun kendisine eziyet etmesine ihtiyacı yoktur. Allah bundan müstahnidir. Sonra da adama bineğine binmesini emretti diyor. Evet kardeşler. Kişinin kendine zulmetmesi yanlış diyor kardeşlerim yani. Evet. altı bin yedi yüz iki. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi bir yular veya yulardan başka bir bağ ile tavaf etmekte olan bir adam gördü de o bağı kopardı. Evet. altı bin yedi yüz üç. İbn Abbas Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf ederken eline, elini diyor ip, kayış veya başka bir şey ile başkasının eline bağlayan bir kimseye rastlamıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o bağcığı eli ile diyor kopardıktan sonra onu elinden tutarak götürmesini emretti diyor. Evet. <clears throat> altı bin yedi yüz dört. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe verirken ayakta duran bir adam gördü ve o adamı sordu. Orada bulunanlar onun adının diyor Ebu İsma, İsrail olduğunu diyor. Oturmaksızın ayakta beklemeyi, gölgelenmemeyi diyor, konuşmamayı ve oruç tutmayı adadığını diyor söylediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ona emret, konuşsun, gölgeye geçsin, otursun ve orucu tamamlasın diyor. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi kendine zulmetmesine, eziyet etmesine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem izin vermiyor. Çünkü Allah bundan müstahni. Allah Azze ve Celle'nin bunlara ihtiyacı yok kardeşlerim. İnsanlar hani böyle şeyler, mesela bazı insanlar var kendilerine işkence ederek Allah'a ibadet ettiğini ee, sanıyor yani. Allah'ın Allah Azze ve Celle'nin buna ihtiyacı yok kardeşler. Evet. Yeni bir bab, belli bir gün tayin etmeksizin oruç tutmayı adayan ve adadığı diyor orucu kurban veya Ramazan bayramı günlerine gelen kimse babı. altı bin yedi yüz beş. Hakim İbn Ebu Hurre el-Eslemi diyor, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer'e, Allah ondan ve babasından razı olsun, üzerine gelecek her bir günde diyor, muhakkak oruç tutacağına adayan ve bu orucu, bu oruca diyor, kurban ve Ramazan bayramı gününe rast gelen kimsenin hükmü soruldu. Bunun üzerine İbni Ömer şöyle dedi. Sizin için Allah'ı ve ahiret gününü arzu eden ve Allah'ı çok zikreden kimseler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi yirmi birinci ayet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı gününde ve Ramazan Bayramı gününde oruç tutmamış ve o, o günlerde oruç tutulmasını emretmemiştir. Evet. altı bin yedi yüz altı. Ziyad İbn-i Cübeyr, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben İbn Ömer ile beraber olduğum bir esnada bir adam ona soru sordu. Dedi ki, ben yaşadığım müddetçe haftanın her salı ve çarşamba günleri oruç tutmayı adadım. Bugün ise Kurban Bayramı gününe rast geldim. Adağım gereği orucumu ta- tutayım mı? Bu soru üzerine İbn Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi.
Allah Azze ve Celle adağı yerine getirmeyi emretmiştir. Bizler de Kurban Bayramı günü oruç tutmaktan yasaklandık. Soruyu soran adam soruyu tekrar sordu. İbn Ömer aynı cevabı verdi. Yeni bir bab. Yeminlere ve adak yeminlere ve adak adamaya arazi, koyun, ekinler ve eşyalar girer mi diyor bu adaklara. İbn Ömer şöyle dedi. Ömer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ben hurmalı bir araziye sahip oldum ki bu zamana kadar böyle güzel bir mala sahip olmamıştım dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dilersen aslını vakfeder, gelirini de sadaka yaparsın. Ebu Talha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Mallarım içinde bana en sevimli gelen mescidin diyor karşısındaki Beyruha bostanıdır diyor kardeşlerim. altı bin yedi yüz yedi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hayber'i fethettik ancak ganimet olarak altın ve gümüş elde etmedik. Ganimet malları sığır, deve ve hurma bahçelerinden ibaretti. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beraberinde Dibab oğullarının hediye ettiği ve kendisine Midam denilen bir köle vardı. İşte bu köle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yolculuk eşyalarını deveden indirdiği sırada ona kimin attığı bilinmeyen bir ok geldi ve o köleye isabet etti. Bunun üzerine insanlar şehitlik ona mübarek olsun dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de hayır, nefsim elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki onun Hayber günü taksimleri yapılmamış olan ganimetlerinden aldığı elbise kendi üzerinde tutuşup yanmaktadır buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerini duyan bir adam veya iki aya veya diyor iki ayakkabı bağı getirdi ve bunlar benim ganimet malları diyor ta, e, taksim edilmeden önce aldığım diyor şeylerdir dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ateşten bir veya iki ayakkabı bağı buyurdu. Gördünüz değil mi kardeşlerim? Yani burada şunu demek istiyor. Bu Hayber günü e, oradan izinsiz, yani bu e, belki de kimsenin fark etmeden aldığı işe.
O sahabe için Allah Resulü bunu söylediğinde e, orada bulunan bir kişi yaptığı şeyi itiraf edip ben de diyor bunu almıştım diyor ve getiriyor. Allah Resulü de diyor ki işte o da ateşteki bağ diyor diyor. Yani o ayakkabı bağı ateşten bir şey diyor yani. Allah kardeşlerim bizleri böyle şeylerden korusun. Evet kardeşlerim. Burada yeni bir başlığa geçiyoruz. Burada noktalayalım. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim inşallah.